Okey pastası. dört paket adet burçak bisküvi. üç tane kakaolu krem şanti. Fındık, çikolata parçacıkları. üç su bardağı süt krem şantiler için. M A R S H M A L L O W şekeri BİM'lerde oluyor. Pudra şekeri. Gıda boyası. Bisküvileri elimizde kırıyoruz, içini parçaladığımız fındıkları da koyuyoruz. Çikolatayı iki krem şantiyi iki bardak sütle çırpıp bisküvilerle karıştırıp okeyin ıstakasını yapıyoruz, o şekli veriyoruz. Istakayı uzun dikdörtgen bir kapa yaptım. Ters çevirdim, sonra ıstaka gibi o katlarını S T R E H ile elimle bastırarak şekil vermeye çalıştım. En zor kısmı da o zaten. Sonra geri kalan bir tane krem şantiyle bir bardak sütü çırpıp pastanın üstünü kapıyoruz. Okeyin taşlarını da M A R S H M A L L O W şekerlerini benmari usulü eritiyoruz. Sonra pudra şekeri katıp tekrar yoğuruyoruz. Elimize yapışmayacak kıvamı veriyoruz. Sonra şeker hamurumuzu açıp taş büyüklüğünde kesip artanı da gıda boyası ile renklendiriyoruz. Ben kırmızı olanı bir tek gıda boyası kullandım. Yeşil olan Antep fıstığı ile verdim. O rengi kahverengi olan da kakaodan elde ettim. Sayıları yapıp taşların üstüne yapıştırdım. Kırmızıdan da zar yaptım, üstüne beyaz şekerden de noktalarını beyaz açtığım şeker hamurundan da ince şeritler kesip ıstakayı daha belirgin olsun diye kenar kısımlarına koydum. Halime Kaba Çelik'e teşekkürler.